Sevgili Kovalar, 21 Eylül 2024, sizin için kariyerinizde ve kişisel gelişiminizde büyük ilerlemeler kaydedeceğiniz bir gün olacak. Gökyüzü, sizi içsel olarak derinlemesine düşünmeye ve yenilikçi adımlar atmaya yönlendirecek. Uranüs'ün geri hareketi, özellikle finansal ve duygusal alanlarda farklı bir perspektif kazanmanızı sağlayacak. Bugün, hayatınıza dair önemli kararlar alırken sabırlı ve stratejik olmalısınız. Genel gökyüzü durumu. Uranüs'ün etkisi altında olduğunuz bugün, hayatınızdaki rutinleri gözden geçirme ve değişim yapma arzusu hissedeceksiniz. Özellikle ev ve aile yaşamında köklü değişiklikler yapma zamanı. Uranüs, hayatınıza yenilik getirme ve eski kalıpları kırma ihtiyacını vurguluyor. Ancak bu değişikliklerin aniden yapılmasındansa, uzun vadeli planlar yaparak adım adım ilerlemek daha doğru olabilir. İç dünyanızda derinlemesine düşünerek, gelecekte daha güçlü bir temel atabilirsiniz. Plüton'un etkisi, içsel bir arınma ve dönüşüm sürecine gireceğinizi gösteriyor. Özellikle geçmişten gelen duygusal yüklerden kurtulmak ve bu süreçte daha özgür bir bakış açısı geliştirmek ön planda. Bugün, geçmişte sizi sınırlayan konularla yüzleşme ve bu yüklerden kurtulma zamanı olacak. Bu, sizi hem zihinsel hem de duygusal anlamda daha güçlü kılacak bir süreç olacak. Aşk ve ilişkiler, yeniden bağlanma ve romantik ilerlemeler. Bugün, Venüs'ün etkisiyle romantik ilişkilerinizde daha derin ve anlamlı bağlar kurma fırsatını yakalayabilirsiniz. Eğer bir ilişkiniz varsa, partnerinizle aranızdaki bağı yeniden değerlendirebilir ve ilişkinizi güçlendirecek yeni adımlar atabilirsiniz. Venüs'ün bu romantik enerjisi, sevgi dolu anlar yaşamanız için size kapı aralayacak. Partnerinizle daha samimi ve dürüst diyaloglar kurarak, ilişkinizi yeni bir seviyeye taşıyabilirsiniz. Bekar kova burçları içinse, bugün sosyal çevrenizde yeni biriyle tanışma olasılığınız oldukça yüksek. Uranüs'ün etkisi, bu tanışmayı beklenmedik bir şekilde hızlandırabilir. Ancak bu süreçte aceleci olmamalı ve ilişkinin doğal akışına izin vermelisiniz. Duygusal anlamda açık olmanız, yeni romantik fırsatları değerlendirmeniz için önemli bir etken olacak. Bugün, yeni bir aşkın tohumlarını atmak için harika bir zaman olabilir. Kariyer ve iş hayatı, stratejik başarılar ve yaratıcı fırsatlar. İş hayatınızda Uranüs'ün etkisiyle büyük adımlar atma fırsatı karşınıza çıkacak. Özellikle kariyerinizde yeni projelere başlama ve yaratıcı çözümler üretme zamanı. Uranüs, kariyerinizde yenilikçi düşünme ve risk alma konusunda sizi cesaretlendirecek. Bugün, kariyerinizde farklı bir bakış açısıyla ilerleyerek başarıya ulaşmanız mümkün. Özellikle liderlik yapma ve iş projelerinde ön plana çıkma şansınız yüksek. Ayrıca Jüpiter'in desteğiyle finansal anlamda da başarı elde edebilirsiniz. İş dünyasında önemli anlaşmalar ve işbirlikleri yapma fırsatları karşınıza çıkabilir. Ancak bu fırsatları değerlendirirken dikkatli olmalı ve stratejik kararlar almalısınız. Bugün, kariyerinizde önemli adımlar atarak uzun vadeli başarılar elde etmek için uygun bir zaman.
Finansal durum, bilinçli harcamalar ve yatırım fırsatları. Finansal açıdan Uranüs'ün geri hareketiyle birlikte, maddi durumunuzu yeniden gözden geçirmeniz gerekebilir. Harcamalarınızı kontrol altına almak ve ani maddi kararlar vermekten kaçınmak önemli olacak. Maddi açıdan istikrar sağlamak için bugün bütçenizi gözden geçirme ve stratejik planlar yapma zamanı. Uzun vadeli yatırımlara odaklanarak maddi güvenliğinizi güçlendirebilirsiniz. Bugün, beklenmedik yatırım fırsatları karşınıza çıkabilir. Ancak bu fırsatları değerlendirmeden önce dikkatli olmalı ve riskleri iyi analiz etmelisiniz. Maddi başarı için disiplinli bir yaklaşım benimsemek ve harcamalarınızı planlı bir şekilde yönetmek önem kazanacak. Enerji ve sağlık, fiziksel ve zihinsel denge. Bugün fiziksel enerjiniz yüksek olabilir. Ancak zihinsel olarak kendinizi zaman zaman yorgun hissedebilirsiniz. Plüton'un etkisi, günlük yaşamınızdaki stres seviyelerini yönetmenizi ve sağlığınıza daha fazla özen göstermenizi hatırlatıyor. Fiziksel sağlığınıza odaklanarak düzenli bir yaşam tarzı benimsemeniz faydalı olacak. Sağlığınıza dikkat ederek enerjinizi yüksek tutabilirsiniz. Zihinsel olarak ise kendinizi daha dirençli hissetmeniz mümkün. Özellikle iş dünyasında karşılaştığınız zorluklar karşısında daha dirençli olabilir, zihinsel gücünüzü artırarak hedeflerinize odaklanabilirsiniz. Bugün, zihinsel ve duygusal dengenizi sağlamak için kendinize zaman ayırmak önemli olacak. Sonuç, stratejik düşünme ve yenilikçi fırsatlar. 21 Eylül 2024, Kova burçları için stratejik düşünme ve yenilikçi fırsatlarla dolu bir gün olacak. Hem kariyerinizde hem de kişisel ilişkilerinizde önemli adımlar atabilir, bugünün enerjilerini kullanarak başarıya ulaşabilirsiniz. Duygusal anlamda denge kurmak ve finansal konularda stratejik adımlar atmak, gelecekteki başarılarınızı garanti altına alacak.
Bu videoyu beğendiyseniz, kanalıma abone olmayı ve yorumlarınızı paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.